Hepinize selam millet, benim adım Eren ve bugün görmüş olduğunuz gibi FIFA 22'de herkes satılık Rebuild'imizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, bu sefer Manchester City'yi seçtim. Herkes satılık yapıyoruz. Yani sahibinden satılık diyebiliriz buna. Bu konseptin amacı oyundaki takımımızdaki bütün oyuncuları transfer listesine ekliyoruz ve gelen her teklifi sorgusuz sualsiz kabul ediyoruz. Şey falan yok, pazarlık falan yok, direkt kabul ediyoruz. Mesela 200 milyon euroluk bir futbolcumuza 100 milyon euroluk bir teklif gelecek. Biz bunu kabul edeceğiz. Sadece takas tekliflerine yetki ver diyoruz. Onun dışında başka hiçbir eksiğimiz yok. Yani eksiğimiz yok dediğim, onun dışında başka hiçbir kuralımız yok. Şöyle bütün oyuncuları transfer listesine ekleyeyim, geliyorum. Bir de bir tane daha kuralımız var, onu söylemeyi unuttum. O kural ise Ocak 1'e kadar transfer yapamayacağız. Yani 1 Ocak'ta transferleri yapacağız. Onun dışında o mesela oyuncularımızın çoğu satıldı. Elimizde o kadroyla oynayacağız. Yani elimizde hangi kadro kaldıysa oyuncular satıldıktan sonra o kadroyla oynayacağız. Bunu ilk bölümü PSG ile yapmıştık. Ardından uzun bir zaman geçti. Şimdi de şeyle yapmak istiyorum. Manchester City ile. Benim saçım böyle saçma sapan oluyor. Yeni kestirdim. Böyle gidip geliyor. Kısaltıldı oldu, kısaltıldığı için böyle salak saçma oluyor. Yani bir de Manchester City seçtiğim için yüksek ihtimalle daha fazla şey gelecek. Bu arada kadro şu anlık böyle görmüş olduğunuz gibi. Klasik Manchester City kadrosu diyebiliriz. Seni ben MOO'ya çekeyim. Tamam. Onun dışında da Phil Foden'ı da OF'ye çevireyim şöyle. 84 biliyorsunuz. Onu da OF'ye çalıştıracağım. Nerede Phil Foden? Phil Foden. Heh, burada. Şimdi ben bir OF'ye herhalde merkez forvet oluyor. 6 haftaya olurmuş. Güzel. Tamam, şimdi bekleyeceğiz oyuncularımızın teklif gelmesini. İlk teklif geldiğinde ben sizi bilgilendireceğim. Hayır ya, Ederson'un transfer teklifi var Inter'den. Görmüş olduğunuz gibi Eder'in aşırı altında bir transfer teklifi var. Kabul ediyorum. Yani inşallah gitmez Ederson Inter'de. Ben onları elleyemiyorum. Oyuncunun kendi tercihi o. Stephen'e de transfer teklifi var Southampton'dan, onu da kabul edelim. 19.800, iki tane kalecimiz gitti direkt. Kyle Walker'a PSG'den teklif var 46.700, bu iyi bir fiyat ama 64 milyona da satabilirdik. Kabul edeceğim. Yüksek ihtimalle satılır PSG'ye. Görüşürüz Walker. Ve Stephen'e satıldı haberi geldi. Dur, senin de bunun için çok... Stephen gitti, Ederson gitti, Walker gitti. Kalecimiz yok, bu çok sıkıntı. Ocak 1'e kadar şimdi 66'lık kaleciyle oynayacağız. Bayağı sıkıntı. Yedek kalecimiz de gitti. Oo, biz nanayı yedik arkadaşlar, hayırlı olsun. İnşallah kovulmayız. Cheat engine açarız en kötü. <laughs> Çetin abi yardım eder bize. Ve Stones'a teklif var Chelsea'den 48.200 görmüş olduğunuz gibi gene çok düşük bir fiyat. Bunu da kabul edeceğim. Vallahi Manchester City olduğumuzdan dolayı bir sürü kaliteli oyuncumuz var ve hepsi gidiyor. Bu arada Foden'ın mevki değişimi gelmiş. Stones satıldı haberi geldiniz. OF yaptım şu anda güzel. Ve şurada görmüş olduğunuz gibi Stones'la John Stones'la Chelsea'ye gitti. Şurada haberi de var zaten, çıktı direkt, yok burada çıkar. Aynen şurada şu anda haberi var görmüş olduğunuz gibi.
John Stones yarışını kazandı diyor. Ake için bir transfer teklif var Juventus'tan. Abi ana stoperimizi alıyorlar, yedek stoperimizi de alıyorlar. Bu ne ya? Mahrez için transfer teklif var. Gene Chelsea. Chelsea bizi sömürdü abi. Chelsea bizi sömüren takım, onu da kabul ettik. Ake satıldı. Hayır ya. Ake satıldı. Mahrez satıldı. Kevin De Bruyne Real Madrid'den Toni Kroos artı 13 milyon. Takas teklifi olduğu için yetki ver diyoruz. Umarım satılmaz. Umarım satılmaz. Haydi bakalım. Evet, De Bruyne'le ilgili görüşmeler kesilmiş. Güzel. Niye böyle yaparım? Çünkü o transfer yapmıyor Ocak 1'e kadar. O yüzden takas teklifine yetki ver diyoruz. Delap için teklif kabul edeceğim Mönchengladbach'tan. Şimdi gençlerin aylık kadro raporu, bunları geçmem. Şimdi bakalım buna 60 bu kaleciye rağmen alabiliyor mu? Ulan penaltılarda yenildik, az kalsın alıyorduk Efe şeyi. Bernardo Silva için Everton'dan teklif var 90 milyon euro. Bence Bernardo Silva gitmez Everton'a. Kabul ettim de bence gitmez. Draft için transfer teklifi var, onu da kabul ettik. Bu arada gitmemiş Mönchengladbach'a. Bernardo Silva Everton'a gitti. Kariyerinin hatasını yaptın şu an. Geri zekalı, Everton'da ne var? Niye gidiyorsun? Delap için Roma'dan teklif var şimdi, onu da kabul ettim. Saçmalık yani, niye gidersin abi? Ne var Everton'da? Braaf'la ilgili görüşmeler kesilmiş ve Delap'ın satıldığı haberi de geldi görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şöyle bir kadroya bakalım abi. İlkay Gündoğan. Aslında kadro şu an hala daha ideal, yani uygun bir kadro. Sağ bek Zinchenko var, sol bek. Bence kadro güzel açıkçası şu an için. Bayağı iyi kadro var. Sadece kalecimiz kötü. Onun dışında da sıkıntı yok. 62'lik kalecimiz var. 38 yaşında. O çıkacak maçlara. Mesela bakalım kaç tane yiyeceğiz Tottenham'dan? 2 tane yedik. Kevin De Bruyne penaltı kaçırdı. Raheem Sterling için Manchester United'dan 109 milyon euro teklif var. Kabul edeceğim. Yani bir gitmeyen Sterling kalmıştı. O da gidiyor. Evet, Sterling de Manchester United'a imza attığını görüyoruz buradan. Bu arada kaç milyon euro transfer bütçeyle başladım bu göremedim. Kusura bakmayın. Şu anda 688 milyon euro bir bütçemiz var. 1 milyar, 1 milyar var mı? 1 milyar. 700-800 milyon euro falan var şu anda. Ve son 9 saate geldik transfer döneminde. Hala daha teklif yapılacak mı? Yapılmadı. İlerleyelim bakalım. Elimizde çok güzel bir kadro kaldı açıkçası. Sadece kaleci ve stoper ve sağ bek alacağız. Bir de aynen o kadar. Onları alacağız. Bir tane de orta saha alacağız. İK yetersiz bence. Yani daha yüksekleri var. İK yerine 90'lık bir orta saha niye olmasın? Zaten 800 milyon euromuz var. Son 3 saat biz burada konuşurken Phil Foden'a teklif var. Allah kahretsin. Olimpik Lyon'dan kabul ediyorum. 103 milyon euro. Ama son 3 saat kaldığı için bence satılmaz. Son 1 saat satıldı. Allah kahretsin. Abi sen şaka mısın ya? Santraforumuz da gitti arkadaşlar. Aa, santrafor yok. Vallahi santrafor yok. Ve son saat bitti. Transfer dönemi bitti. Seferovic almış bu arada Burnley. <laughs> Onu gördüm. Evet, elimizdeki kadro şu anda bu şekilde. Bence çok iyi bir kadro. Açıkçası bayağı sağlam bir kadromuz var şu an elimizde. Biz bu kadroyla dayanırız Premier Lig'de. Ocak 1'e kadar transfer yok. Acaba Şampiyonlar Ligi'nde gruplarımızdan çıkabilecek miyiz? PSG falan var biliyorsunuz.
885 milyon euromuz var. Ocak 1'de harcayacağımız. Bu arada oyun simulate ederken gelen teklifleri ben yani ben reddetmiyorum. Oyun otomatikman simulate olduğu için reddediyor. Arsenal maçına geçelim bakalım. Ocak 1'de 1 Ocak'ta görüşürüz. Evet, 1 Ocak'a geldim arkadaşlar ve şunu göstermek istiyorum. Leicester City'ye 4-1 yenildik. <laughs> 3-2 Club Brugge'ye yenildik. İnşallah gruplardan çıkmışızdır. Şimdi geri çıkıyorum. Ligde 10. sıradayız. Yani normal bu kadroya göre. Çünkü hiç transfer yapılmamış bir kadro bu. Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıktık arkadaşlar ve Bayern Münih ile eşleşmişiz. Bu gruplardan ikinci olarak çıktık. PSG 6'da 6-5 yaptı. Bizde bir kere beraberliği vardı galiba. Onun yo bizi full yenmişler. Kimle beraber kalmışlar onu da bilmiyorum ama neyse işte PSG birinci olarak çıktı. Bizim kadro şu anda böyle görmüş olduğunuz gibi biz sadece OF ve Santrafor OF. Okey, aklımda güzel isimler var. 885 milyon euromuz var zaten. Bir de şunu göstermek istiyorum. Mesela şu an Zinchenko için transfer teklifi var. Ben bunu kabul ediyorum. Diğer reddedilen var görmüş olduğunuz gibi. Onları ben reddetmedim. Oyuncu simülasyonunda direkt kendisi otomatikman reddediyor belli bir tarih geçtiğinde. Onun dışında abi kol bozuk. Kol kendine gel. Teşekkürler kol. Onlar da satılacak işte şimdi. Bu arada transfer yaparken Ocak 1'deyken gelen teklifleri gene de kabul etmeye devam edeceğiz. Ben size arada haber vereceğim. Şimdi kaleye ilk transferimi yapmaya gidiyorum. Kaleyi Donnarumma'ya alacağım artık. Sizlerle beraber siz de görün bu transferi görün. Hiç almadım. Hiçbir rebuild'de ilk defa alıyorum şu anda kanalımızda da ilk defa Donnarumma ile rebuild olacak. Müzikten dolayı kusura bakmayın. Onu açık bırakıyorum müziği. 143 milyon euro 6 lira var, verdim. Oyunda bir bug var. 155 milyon euro dediğim hepsini kabul ediyorlar. Şöyle 155 milyon euro. Sonra da 1 euro vereceğim. Kabul ediyor musun? Kabul etmedim. 173 sonra da 1 euro. <laughs> Kabul etti. Demek olay 1 euroda. Evet, Donnarumma transferini bu şekilde bitirmiş oluyoruz ve diğer transferleri de yapıp geliyorum. Ben arada gene durduracağım yani teklif geldikçe. Bu arada Zinchenko'nun satıldı haberi geldi. Bu dediğim gibi arada böyle böyle ben size haber vereceğim. Transfer teklifi geldiğinde haber vereceğim. Evet, şu anda Palmer'a transfer teklifi var. 4.2 milyon kabul edeceğim. Öyle fazla bir önemli bir oyuncumuz değil. Satılsın. Bunun için şu anda kadroyu gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi Benzema'yı aldım bir de OF'ye. Şöyle şuradan göstereyim kaç milyonu aldım mı. Şu Allah, kol bozuk olduğu için kusura bakmayın. Yeni kol alacağım. Zinchenko satıldı işte. Karim Benzema 69 milyon 100, bunu zaten gördünüz. 69 milyonu aldım Benzema'yı OF'ye. Onun dışında şimdi sağ bek transferi yapacağım bir tane şimdi. Liverpool'dan Trent Alexander-Arnold'u almaya geldim. 130 milyon euro alt ederi var. Şöyle 130 milyon euro vereceğim Arnold için, 179 istiyor. Oha hocam, abarttın Jürgen Klopp. 155 milyon artı %5 pay. Okey misin? 179'a düştü. Yo, hala 179'da. 159'da okey misin kanka? Hala 179. Bak böyle olunca çok sinir oluyorum ya.
160 kabul ediyor. Hoş geldin Alexander Arnold. Evet, şu anda Rodri'ye PSG'den transfer teklifi var. 46 milyon euro diyor. Yetki vereceğim buna. 130 milyon çıktık. Bence kabul olmaz ama bakalım kabul olacak mı PSG? Rodri'yi alabilecekler mi? Bu arada Alexander Arnold'dan aldık ve 3-2 çaktık Chelsea'ye. Transferleri yaptık yapa yapa. Şu anda görmüş olduğunuz gibi daha fazla galibiyet almaya başladık ve Cancelo için transfer teklifi var Liverpool'dan. Biz onların bekini aldık çünkü. Yetki ver diyelim. 133 milyon. Bakalım Cancelo da gidecek mi Liverpool'a? Arkadaşlar Kevin De Bruyne sezonu kapattı. 5 ay sahalardan uzak kalacak diyor. O zaman KDB yerine bir tane orta saha almamız gerekiyor bizim. Ben hemen FIFA'dan bakayım orta saha Kevin De Bruyne yerine. Evet. Goretzka ile takas yapmayı deneyeceğim arkadaşlar Kevin De Bruyne'e. Bakalım olacak mı? Leon Goretzka. Şöyle oyuncu değişimi. Orta sahalar KDB. O 68 milyon istiyor bir de köpek. 60 milyon bari. Kabul ediyorlar. Adamlara sakat KDB'yi kilitledik ve orta sahalarını aldık ve Bayern Münih'e karşı oynayacağız ve KDB'leri olmayacak maçta. İşte bu. Bu da taktik denir bak. Bu da special taktik denir. Bu arada Palmer'in satıldığı haberi geldi arkadaşlar. Fernandinho sen bir git kanka buradan. Cancelo satışında anlaşma sağlanmış 141 milyon euro. Vallahi satılırsa 149 milyon euro da Rodri satılacak galiba. Bakalım deli para kazanacağız. Bu arada Cancelo'nun satıldığı haberi geldi. Cancelo Liverpool'a gitmiş. PSG'de Rodri 150 milyon euro. Kabul ediyorum. Adamlarda para var anasını satayım. Basıyorlar yani. Bize bir tane sol bek lazım şimdi. 584 milyon euromuz var. Bir tane sol bek lazım bize. Evet, sol beki Alphonso Davies'e geldim. Direkt serbest kalma bedelini ödüyorum. 100 milyon euro. Ve görüşmelere oturacağım. Bayern'den bir oyuncu daha alıyoruz. Ve Bayern eleme şansımız daha çok artıyor şu anda Bayern Münih finalde. Şöyle 5 yıllık diyelim Alphonso için. Serbest kalan bedeli istemiyoruz. Biz seni serbest kalan bedeli ödeyerek aldık ama senin sözleşmeni serbest kalan bedeli istemiyoruz. 100 bin euro maaş istiyoruz bir de. Teklifin makul oyuncu memnun. Hoş geldin Alphonso Davies diyoruz. Alphonso Davies'i de hemen şuraya yerleştirelim ve kadro çok güzel tatlış bir kadro oldu. Ne eksik bu kadroya? Bir tane orta saha eksik ya. Yok, sol sağ kanat sol kanat eksik. Bunlara da bir bakalım. Sol kanada kimi alabiliriz mesela? Sol kanada Neymar Junior ismi geçiyor aklımdan. PSG bizden o kadar oyuncu aldı. Biz de onlardan bir tane oyuncu alalım. Neymar Junior'ı Manchester City'li yapalım abi ya. Gel buraya Neymar. Gel. 148 milyon euro basacağım, çıkartacağım, vereceğim abi. 148 milyon euro. Deli paralar dönüyor şu an burada. 156 milyon kabul edeceğim. Çok uygun bir fiyat bence Neymar'ın bir futbolcu için.
Hoş geldin Neymar Junior. Şimdi bir tane de sağ kanat alacağız. İlkay Gündoğan'a Porto'dan 45 milyon lira teklif var, kabul edeceğim. Bu arada Rodri hala da görüşme halinde. Rodri hala satılmadı. Evet ve İlkay Gündoğan gitmemiş ve Rodri'nin satın haberi geldi. Biz de gideceğiz gideceğiz bir de MDO alacağız bir tane. MDO. O bir Bayern Münih'li futbolcu daha alacağız ve o futbolcu da kim mi olacak? Kim mi? Joshua Kimmich alacağız merkezi defans orta sahayı. Orta saha için 137 milyon euro vereceğiz. Bayern'i çökerttik abi. Bayern'in bir tek kalecisini almadık. Onunla alacağım abi ben. Yani elememiz garanti olsun. 181 çok pahalı değil mi ya? 151. Kanka sen çok pahalıya satıyorsun ama. 153 bak. Bak 174'e düştü. 160 okeyiz. Hoş geldin Joshua Kimmich. Evet, şimdi bir diğer oyuncu Muhammed Salah almaya geldi. Liverpool'dan 130 milyon euro ederi var sağ kanada. Şöyle 130 milyon euro diyeceğim Salah için. Liverpool ne diyor? Kabul ediyor direkt. Oha, hoş geldin Muhammed Salah. Son 7 saat. Hiçbir teklif de gelmedi daha. Evet, son 6 saate girdik. Hala transfer teklifi yok. Son 5 saate girdik. Son 4 saate gireceğiz şimdi. Evesine de girelim. <laughs> Evet, son 3 saat. Ben son 3 saatte bir kaleci transferi yapmak istiyorum abim bana. Ya da gerek yok ya, onu almayalım. Onu gerek yok. Eleriz artık Bayern Münih'i. Bir zahmet eleyelim bu kadroyla. Son 2 saat. Son 1 saat. Zaten burada transfer teklifi gelse bile, kabul etsek bile satılmıyor. Kesiye almışlar onlar da biz <laughs> orta sahaya. Bayern'i iyi şey yaptık ha. Evet, kadromuzun son hali bu şekilde. Daha transfer yapmayacağız. Ya da transfer kabul etmeyeceğiz. Çünkü bir sezon sürüyor bu. Bayern Münih maçına geçelim bakalım. Eleyebilecek miyiz Bayern'i? Evet, Bayern'den her şeyi aldık. Hızlı simüle diyorum, bakalım Bayern'i eleyebilecek miyiz? Ya 2-1 yenilmek ne abi ya? Bu oyun çok bozuk bir oyun ya. Önemli olan elemek değil de. Elemek istiyorum bu videoda ya. Çok saçma değil mi? Bak zorluk seviyesini düşüreceğim ya. Ya kol senin de var ya, döveceğim seni de. Çok saçma değil mi arkadaşlar? Bak Bayern'den almadığım oyuncu kalmadı. Ona rağmen niye oyun hala bana böyle şerefsizlikler yapıyor ya? United'a yenildik şu kadroyla. Bu oyun bozuk arkadaşlar bakın. FIFA 23'te inşallah düzeltirler. 2-1'in ardından bakalım neler, kim yok? Yedeklerden bir adam yok. Kim yok? Jack Grealish sakatlanmış. Neymar yorgun ama oynasın, boş ver. Bastım. Yeah, eledik be, işte bu. Güzel. Rebuild değil bu. Niye bu kadar seviniyorsam ama işte beni de biliyorsunuz. Bye bye Bayern München. Şimdi seviyeyi tekrardan normale çekebilirim. Oyunun saçmalıklarından kurtulduğumuza bozuk arkadaşlar. Şimdi Madrid geldi. Allah'ım ya Rabbim. Kolay bir takım gelmeyecek mi bize ya? Adamlarda da Oblak var. Bastım.
2-1 kazandık, güzel. İyi iyi. Alexander Arnold çıkıyor, Kalki geliyor. O da değişik bir oyuncu değişikliği. Evet, Madrid'e karşı bastık bakalım, evimizdeyiz biz de. 1-0'da burada kazanıyoruz. Gabriel Jesus atıyor. Madrid'e eledik, yarı finaldeyiz şimdi. Bu arada ligde de çok kötü ilerliyoruz. Niye o böyle bilmiyorum. Bu sefer çok başarısızız ya. PSG'de de çok başarısızlık, burada da çok başarısızız. Rakibimiz bu arada Barcelona. Anladım. Evet, yarı finalde Barcelona'ya karşı bakalım eliyor muyuz Barcelona'yı? 2-2 berabere kaldık. İyi. En azından burada yarı finale kadar geldik. PSG'de buraya kadar geldiğimizi hatırlamıyorum ben. 59 menajer puanım var, inşallah elenmem. Bir dakika, altyapıdan oyuncu çıkartayım. Evet, ilk maç berabere kalmıştık 2-2. 2-2'nin ardından Goretzka kırmızı kart cezalı bastım. 2-1 kazanıyoruz ve finaldeyiz abi, güzel. Güzel, 4-3 eledik Barcelona'yı. İlk defa en başarılısı şu anda Manchester City abi. İki videodur. İkinci videosu bu sahibinden satılın. İlk videosunda finalde Manchester United geldi. Bunu da simulate edeceğiz. Biz oynayamayacağız. Normalde biliyorsunuz Rebuild videolarında oynuyoruz fakat bu konseptte oynamıyoruz. Bunu da simulate edeceğiz. Ve bence kazanırız, United'ı ederiz ya. Bizim daha iyi kadromuz var. Evet, United'a karşı finalde her şey hazır. Hızlı simulate dedim. 5-4 penaltılarda aldık var ya. Of, işte bu. Sterling'e satmıştık onları. Sterling penaltısı kaçırmış. Helal lan Sterling ve Şampiyonlar Ligi'ni kazandık. Çok iyi. Ligde yalnız durumumuz çok kötü. Ligde 6. sıradayız. West Ham'ı geçemedik. En fazla gol atan takım değiliz. En az gol atan takım da. Dur bir dakika, 74 gol atmışız. En fazla gol atan 3. takımımız. Güzel. En az gol yiyen değiliz. FA Community Shield'ı Leicester'a karşı penaltılarda 4-3 kaybetmiştik başlarda. Emirates FA Cup'ı Tottenham almış 4-0 Swansea'ya karşı. Ne alaka? Swansea nasıl finale gidiyor? Bizi eledi gerçi. Doğru, saçmalık işte. Karabağ Kupayı Chelsea almış 3-2 Leicester'a karşı. Süper Kupayı Chelsea almış. Bunları merak edenler için gösteriyorum. Lazio almış Avrupa Ligi'ni 2-1 Olimpik Lyon'a karşı. Olimpik Lyon'da kim vardı? Phil Foden vardı. Onlar da finale gitti. Ona rağmen yenilmişler. 3-2 kazanmış Feyenoord Konferansı PSV'ye karşı. <laughs> Nefes kalmadı. Kadro merkezinden bir de son kez şöyle toplam veren bakalım. 20 gol 11 asist, en fazla verim sağlayan oyuncu Karim Benzema oluyor. Bu videoda biraz fazla hızlı konuşuyor olabilirim. Böyle daha çok hoşuma gitti. Kusura bakmayın. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Göstereceklerimi gösterdim, görmüş olduğunuz gibi. Gol kralına bakalım, dur. Harry Kane 33 golle gol kralı olmuş. Benim Sadio Mane asist lideri olmuş. Gol yenmeyen maçta Alisson birinci, Liverpool domine etmiş burayı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.